Hırsızlıkla, hileyle zengin olmuş ve tüm işçilerini öldürüyor. Burada sınırsız diamond var. Böyle ebem de zengin olur. Burada T N T'ler bile var. Oraya çakmağı neden koyduğu anlaşıldı. Oha! Sınırsız diamond. Bu bize zenginiz diye hava atarken kendisi hileyle zengin olmuş. Sonra gelip bize artistlik yapıyor. Ulan ben o tüm işçileri serbest bırakmazsam, onun hizmetçilerinin hepsini kurtarmam ve o zengini öldürmem için yeterince diamond'ım olduğuna inanıyorum. Artık ondan çok daha zenginim. Oha, oha. Gerçekten çok tehlikeli. Ama ama çok fazla diamond'ımız oldu. Artık o hizmetçilerin hepsini serbest bırakabilirim. Onlara bir ömür boyu bakabilirim. Evet, artık dönme vaktim geldi. İnşallah benim gizli portalımı bulmamıştır. Neredeydi yerimiz? Portalımız şuradaydı. Geri dönüp o zengini gebertmemin vakti geldi. Artık yeterince zenginim. Evet. Ah. Geri dönmemin vakti geldi. Hizmetçilerin hepsini serbest bırakacağım. Gebermeye hazır ol. O zengini geberteceğiz arkadaşlar. Onun evine de el koyacağım. Benim eski evimi de ona mezar yapacağım. Gidiyorum. Oha. Oha, gece olmuş. Büyük ihtimal uyuyordur. Çaktırmadan evime gideyim. Sabah da bunu gebertmeye geleyim. Önce bir diamond kılıç yapmam lazım kendime. Hemen gidip diamond kılıç yapacağım.